Ve çok
Uçak hariç her şeyi kullanırım.
uçak hariç her şeyi kullanırsın.
Uçağı da kullanırım. Evet. Tır kullanırım. Her şeyi kullanırım.
Benim uçak duruyor mu dışarıda çocuklar? Şey yapalım. Onu <laughs> yarın yazarlarmış uçak aldı diye.
Şimdi
Zuhal abla, ben bir şey söylemek istiyorum.
<laughs> Şaka şaka şaka.
<laughs> Bir şey söyleyebilir miyim?
Çok fazla konuştum galiba.
Dur. Hayır hayır.
İstediğim kişiden hiçbir maddi maneviyatın haricinde bir şey beklemiyorum. Sadece kendini ayakta tutabilecek. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. Eş, arkadaşa ihtiyacım var.
Maşallah. Maşallah.
evet güzel anlattınız ama hızlı anlattınız biraz.
Aynen, ben hayatta hep hızlıyım.
Nasıl hızlı? İşte bir nefeste yekten söyledi. Tek tek seni sormana gerek kalmadı. Böyle jilet gibi erkeklerden hoşlanıyormuş.
Evet.
Peki benim hangi karakterimi biliyorsunuz ya da hangi özelliğimi benim sevdiğiniz ve sevmediğiniz bir özelliğimi söyler misiniz?
Ben kişiyi yargılamadan önce oturup konuşmak, onu tanımak isterim. Tanıdıktan sonra yargılamak isterim. Şu anda sizi hiç yargılayacak bir şey yok. Fiziki olarak, görüntü olarak, ahlaki olarak sizi beğendim.
Bravo. Çok güzel tanımladın.
Beğenmediğiniz bir yönüm var mı?
Hiçbir yönünüz yok. Gönül sevdikten sonra her yönünüzü beğenirim.
İşte bu. Çok akıllı ve çok güçlü bir kadın görüyorum ben
Evet.
Peki
karşımda.
aile olarak kimle yaşıyorsunuz? Çocuk var mı? Ne var?
7-8 seneye kadar kızımla yaşadım. O evlendi. Ben yalnız yaşıyorum. Ama ben çok aktifim. Beni evde çok zor bulursun. <laughs>
Evde zor mu bulurum?
Çünkü yani
Yani durmam gerekirse aylarca dururum evde. Yalnız olduğum için bir gün ablama giderim. Bir gün emlak satışı takibine giderim.
terzilik de yapıyorsunuz.
Terziyim, tekstil imalatı yaptım.
Gayrimenkul işi var.
30 yılın üzerinde insanları 5 dakikada giydiren biriyim.
Tekstil.
Dikip. 5 dakikayı geçmez.
Muhteşem. Muhteşem.
Evet.
Zuhal abla, ben...
Hayır, hayır. Bunu kesin
Ne?
ben her şeye güveniyorum.
Bir saniye Yağmur Hanım.
Güvenmesem gelmezdim buraya.
Mikrofonu açabilir misin?
Ay Yağmur Hanım eyvah.
Güvenerek geldim.
Neye güvenerek geldiniz ya?
Kendime güvenerek.
Yetmiyor.
Yetiyor bana.
Ben çünkü karşındaki insanı çok iyi tanıyorum.
Siz tanımış olabilirsiniz ama devran döner.
Çok iyi tanıyormuş arkadaş ne?
Vallahi hiç zannetmiyorum.
Ya sen beni nereden çok iyi tanıyorsun?
Kusura bakma.
Allah'ını seversen bir açıklar mısın ya?
Yani
Çok iyi tanıyorum.
Nereden çok iyi tanıyorsun?
bakarsın içinden bir şeyler kopar.
Hiç zannetmiyorum.
Belli olmaz.
Bak, bak dar paça, dar paça, dar pantolon.
Benden sonra zaten benim gibi güzel gelmeyecek, benim gibi genç, benim gibi delikanlı, benim gibi maço.
Siz mazide kaldınız.
Kusura bakma ama gelmeyecek.
Siz mazide kaldınız.
Niye çekinerek geliyorsunuz o zaman?
Şimdi yenilere bakacağız.
Nereden biliyorsunuz?
Geçmişe yok.
Geçmişe sünger.
Hayırdır ya?
Ben geleceğe bakarım, geçmişe yok.
Hayırdır, hayırdır.
Ah konuş.
Hayırdır.
Destekliyorlar, destekliyorlar.
Gülten Hanım konuş. Konuş Gülten Hanım.
Allah Allah.
Konuş.
Demir Bey gaza geldi. Tutmayın Demir abi.
Konuş.
Zuhal abla. Zuhal abla. Zuhal abla.
Kim o? Dur.
Yağmur.
Dur Şadım abla, mikrofonun yok.
Teker teker konuşalım lütfen.
Evet, Şadım ablayı bir dinleyelim.
Karmaş çormaş yapmayın burada.
Zuhal Hanımcığım, şimdi Yağmur Hanım diyor ki neye güvenerek geldin?
Efendim sakin. Evet. Daha ne? Çok şey var güvenebileceği.
Kendisi neye güvenerek gelmiş?
Sizce Demir sizi kabul
Herkes bir birey
Ben
edecek mi?
değil midir?
bugün savaş... Ha
Bak
Lütfen.
neyse.
Bir dakika ya.
Yağmurcuğum,
Lütfen çok hassas.
Bir dakika, hayır, hanımefendiyle konuşuyorum.
beni dinler misin?
Buyur Şazman abla.
Bak canım benim, sen nasıl orada bir karakter oturuyorsan o bayan da kendine göre bir özel karakter.
Ha. Olabilir.
Kabullenmen gerekir fikirlerini.
Al benden alkış, al benden alkış. Delirtme. Bu ne ya?
Ben bak bir dakika.
Alkışlarla, alkışlarla lütfen.
Allah Allah.
Ben şuna karar verdim. Bir dakika arkadaşlar.
Lütfen Yağmur.
Ben şuna karar
Konuşma
Seyircilerimize karşı
verdim.
ya.
saygılı olalım lütfen.
Yağmur Hanım ben
O kadar
Allah Allah.
şuna...
da değil.
Ya bir dakika ben konuşayım. Zuhal Hanım pardon. Ben şuna karar verdim Yağmur Hanım. Ben sizle kavga etmeyeceğim. Siz tatlı sözden anlıyorsunuz, ben biliyorum.
Demir.
Aa.
Kibar ve tatlı sözden anlıyorsunuz. Ben o yüzden sizle böyle tatlı tatlı konuşacağım. Yemin ederim.